It is kinda crazy.
Eyes blue like the Atlantic, and I'm going down like the tide.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle Fall Guys'ta merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım. Yani arkadaşlar öyle. Ne yapacağımızı şimdi göstereyim. Bekleyin. Burada bir eğleneceğiz. Şöyle bildiğiniz gibi ben böyle çok oyunlar falan. Bakın. Onun sesleri çok iyi. Hadi yes, geçtik. Bakın. Neyse ve ben çok hızlı cana geldik. Bir şey. Şu, şu şeye çok gıcığım. Sürekli ona vurup duruyorum. Bakın. Yes! Şansa bala geçtik. Ben bir kişi bitirmiş. Bence ben bu yüzde altmış bu turda eğlenebilirim. Ama gördüğünüz gibi yani adalet bu oyunda. Ama geçtik. Ben mikrofonu sabitlemeyi falan çalışıyorum. Ondan ilk başta. Arkadaşlar şimdi bir daha bir oyun, oyun şey geçeceğiz. Arkadaşlar burada niye durdurduğumu açıklayayım size reklam için. İşte bu abi, ben bu haritada o kadar iyiyim ki. İkinci, iki el bunda oynadım, her birinde de ikinci bitirdim. Çok kalabalık bir oyun. Yani ilk ellerde. Şu kapı açıldı mı oradan gireceksin. Oyunun taktiği bu arkadaşlar. Kapı daha açılmadı, açıldı, gördüm gördüm. Lan! Arkadaşlar ne oluyor la? Koş.
Mikrofon sabitlenemiyor. Bazı e, mikrofonla artık çek arkadaşlar. Mikrofon satın aldım. yedi yüz elli T L'ye. Hadi ikinci bitirdik. üç, dört. Ama geçtik. Geçtik man. Osmanlı tokadını yersiniz. Yok kaç dakika olmuş. Şöyleden sonra videoyu bitiririz. Yes, yirmi beş. Ama bir tane parkur geliyor. Onu yapamıyorum. Bunu. Yapamayacağım da büyük ihtimal. Ya da milleti takip edeceğim. Ben Zomba. Arkadaşlar YouTube kanalımızın ismi olduğu için ismimi koydum. Yoksa ben gerçek ismimi koyacaktım. Sen atla. Tamam, oradan geçeceğiz. Millet oradan geçti. Lan! Arkadaşlar yani böyle oluyor. Ben nereye? Şu an oyun bug'da mı değil mi onu bilemiyorum. Gördüm. Hadi. Bir yerlerden falan giriyoruz da. Çok yüksekteyiz. Neyse şu falan bitirmeyiz. Abi ben nerede oldum ne? Sikeceğim ya. Arkadaşlar görüşürüz ya. Yapamayacağım belli ya. Görüşürüz. Küfür ettiğim için çok özür dilerim. Hadi man. Lan.